Merhaba. Geri geldim. Sizlerle ne yaptım bilmiyorum. Ama iyice bir geliştim arkadaşlar. Petlerimi görüyor musunuz? Siz de kaptım koşa koşa. Lan bir dur. O kadar beleş mi aldım? Beleş alamadım. Pislik para. Sen buna layık değilsin. Ben buna layık değilim. Bizim için. Be. Dedi arkadaşlar. Bugünkü videoda şimdi arkadaşlar koşalım. Size gizli bir yeri göstereceğim ben. Ben at kafası. Vurarsanız at kafasına uğrayın. Hatta sizin için en güçlü peti alacağım arkadaşlar. En ama en güçlü ama Roblox açmayacağım arkadaşlar. Roblox'a bitti. <clears throat> Arkadaşlar şimdi gidelim. Şu peti alalım. Hemen alalım. Bana pet verin. Pet hakkım. Robux istesem. Robux istesem bile vermiyorlar. Arkadaşlar şimdi gizli bir yeri tanıtacağım. Buradan Ege'ye de Muhammed'e de selamlarım olsun. Buradan gidelim. Bu kanalı yeni açtım. At kafasına gelmeyi unutmayın. Böyle şık bir şeyiz değil arkadaşlar. Tam biz at kafası şövalyeyiz. Bakın arkadaşlar. Bunu arkadaşlarınıza hiç kimse ama Ege ile Muhammed'e söyleyin bakın. Abisi. Gidelim şöyle. Bakın arkadaşlar çok garip gelecek. Sonra ben şu kapıya girmeyi deneyelim. Gir, gir. Bak. Bu kapı hiçbir işe yaramıyor. Peki buradan girersek.
Arkadaşlar, bug oldu galiba. Evet, bug olmuş. Gelmemişim arkadaşlar. Arkadaşlar, oyunum karardı. Şu interneti de açacağım. Şimdi takip edeceğim arkadaşlar. İnşallah olur. İnşallah. İşte buz paraları burada. Arkadaşlar. Muhammed'de Ege'nin bir kanalı var. Adını bilmiyorum. Ama Muhammed'in de bir kanalı olacak. Evet. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Muhammed Ege selam veriyorum. Bye bye.